Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı karşılamak için ve itibarın sembolü Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan. İşte hayatını milletine adayan
Tabii sizlerle bu buluşmayı adeta Rabia Meydanı'nın bir uzantısı olarak Trabzon Havalimanı'nda yapıyoruz. Sizler Rabia'daki şehitlerin izindesiniz, bunu görüyorum. İnanıyorum ki sizler Rabia Meydanı'nda tankların, topların karşısında, helikopterlerin yağdırdığı o mermiler karşısında iman dolu göğsünü geren, ellerinde bir silah dahi olmayan insanların, o kardeşlerimizin yanındasınız. Onların elinde silah yoktu. Onların elinde değerli kardeşlerim bir bıçak dahi yoktu. Ama onlar inançlarıyla Akif'in ifade ettiği gibi, Akif'in ifade ettiği gibi imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan yürek sinede yüktür diye yürüdüler. Kardeşlerim, kardeşlerim, bütün bu oluşumlar, bütün bu gelişmeler aslında güçlü bir Türkiye'nin, demokrasinin, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğunun en güzel örneğini veren Türkiye'yi hazmedemeyenlerin ne yazık ki projeleridir. Fakat bütün bu projeler nasıl Gezi'de geri teptiyse bilesiniz ki yine geri tepecek.
İşte Trabzon'a Gezi gelebildi mi? Giresun'a, Ordu'ya gelebildi mi? Samsun'a gelebildi mi? Rize'ye gelebildi mi? Neden? Çünkü aklı selimin yolu tektir. Sorarlar insana. Sorarlar. Nedir derdiniz? Neyi alamadınız? Ne yapılmadı? 10 yıl önce bu ülkenin milli geliri birken bugün 3 oldu. Şu Karadeniz sahili 10 yılda %30'lardayken 4 senede sadece Ünye'deki bir bölüm hariç 4 senede bitirildi. Dağları deldik, dağları. Niye? Biz aşıktık milletimize. Aşıktık milletimize ve dağları delerek geldik. Çünkü biz değerli kardeşlerim, bütün vatandaşlarımıza sürekli olarak ulaşmanın, onların hizmetkarı olarak yıllar yılı ihmal edilen o Armelit Dağı'nda sürekli olarak adeta ölümle baş başa olan vatandaşlarımıza bunu yaşatmayacağız dedik. Ve oralar kalktı ortadan. Dağlar delindi. Ve bütün üniversiteleriyle, bütün hastaneleriyle, bütün havalimanlarıyla, düşünün 26 havalimanı vardı bu ülkede. Şimdi 50 tane havalimanı var. 50 tane. Kardeşlerim, soruyorlar. Özgürlük istiyoruz diyorlar. Ben de soruyorum. 10 yıl önce bu ülkede özgürlük adına ne vardı? Bugün neredeyiz? İstediği gibi yazıyorlar. İstediği gibi çiziyorlar. Başbakan'a istediği gibi hakaret ediyorlar. Hala özgürlük diyorlar. İşte o sosyal medyada yapılanları biliyorsunuz. Küfürlere varıncaya kadar hakareti kendileri için özgürlük telakki eden zavallılar bunlar.
Kardeşlerim, ama onlar ne yaparsa yapsınlar, biz bize diktatör diyenlere diyoruz ki buyurun Suriye. Eğer diktatör görmek istiyorsanız 100.000 insan katletti 2,5 senede. Diktatörlüğü öğrenmek istiyorsan diktatörün olduğu bir ülkede diktatöre bile diktatör diyemezsin. Sallandırırlar. İşte şu anda Suriye'de yaptıkları gibi. Bak, yavruları öldürdüler, yavruları. Kimyasal silahlarla öldürdüler. Şu anda sayı 140'a yaklaştı. O cansız yavruların bedenleri acaba bu ülkede annelerin, babaların o dünyasında da ses meydana getirmiyor mu? İnanıyorum ki getiriyor. Ama ben aklı selim istiyorum. İşte aynı şeyi Rabia'da, Esma'da görüyoruz. 17 yaşındaki Esma'yı sniper silahıyla vurdular. Onunla hedef telakki ettiler, öyle şehit ettiler. Değerli kardeşlerim, işte dün de babasını içeri aldılar. Fakat babası mektubunda belirttiği gibi belki seninle nerede buluşacağız dedi evladı Esma'ya, Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağın altında. Kardeşlerim, kardeşlerim, bakın şunu özellikle söylemek istiyorum. Biz bu milletin efendisi değiliz. Biz bu milletin hizmetkarıyız. İnşallah bizim ülkemizin meydanları ikinci Tahrir olmayacak. Adeviye olacak, Rabia olacak, Mansuriye olacak, İskenderiye olacak, demokrasinin egemen olduğu meydanlar olacak. Ve bu meydanlarda söz olacak. Bu meydanlarda sevgili kardeşlerim muhabbet olacak.
Ama bu ülkede öyle bir muhalefet var ki maalesef Hacı Bektaş-ı Veli'nin huzuruna bu ülkenin başbakan yardımcısı gidiyor, o başbakan yardımcısına saldırıyorlar. Ve bu ülkenin ana muhalefetinin genel başkanı kalkıp da orada özür dilemesi gerekirken kalkıyor, farklı farklı şeylerden bahsediyor. Niye? Çünkü kendi milletvekilleri, genel başkan yardımcıları o saldırganın, o insanlıktan nasibini almamış kişinin neredeyse alnından öpecekler. Sarılıyorlar, kucaklıyorlar ve karakola kadar beraberinde gidiyorlar. Bunlar bu. Fakat ben sevgili hemşerilerime sesleniyorum. Artık Trabzon bir ufak vilayet değil. Şimdi Trabzon büyük şehir. Ve nasip olursa Mart 2014 seçimlerinden sonra Trabzon'un dört bir köşesi büyükşehir sınırları içerisinde modern bir şehir olarak geleceğe yürüyecek. Ve inşallah bu defa hizmetlerimiz çok daha farklı olacak. Neden? Bir büyük şehir bakışı farklıdır. Şu anda Trabzon İl Belediyesi denilen aslında bir ilçe belediyesidir. Niye? Merkezi kapsar. İlçeleri kapsamaz. Ama bu değişimle birlikte ne olacak? Bütün ilçeler artık Büyükşehir Belediyesi'nin altyapıda sorumluluğunda olacak. İmarda 5000'lik planlar, yani Nazım İmar planları dediğimiz 5000, 25.000, 50.000, 100.000 neyse bu planlar merkezden yapılacak. Dolayısıyla isteyen istediği gibi her yere çiviyi çakmayacak. Binlik planları kim yapacak? Onu ilçe belediyeleri yapacak. Ve böylece bir insicam gelecek, bir güzellik gelecek. Şehir merkezlerine de işte eskiden köy dediklerimiz şimdi mahalle olacak. Mahalle böyle bir güzellikle inşallah Trabzon'umuz çok daha güzel olacak. Ta mezralara kadar, yaylalara kadar artık yollar Büyükşehir Belediyesi tarafından nakış nakış işlenmiş olacak. Trabzon'a neler yaptığımızı anlatacak değilim. Yapılanları biliyorsunuz. Yapacaklarımızı da biliyorsunuz. Daha güzelleri de olacak inşallah. Ve kısa bir zaman sonra tarihini gerçi açıklamıştım ama 23-24 Kasım'da 2 gün inşallah Trabzon'dayım. Trabzon'da hem açılış törenlerimizi yapacağız, hem de Trabzon'umuzun bazı büyük ilçelerini dolaşacağım. Ve o ilçelerde de inşallah siz değerli hemşehrilerimle bir arada olacağım. Ve şimdi sizlerden müsaadeyi alacağım. İnşallah Salı günü buralardan ayrılırken Trabzonspor Kulübü'nün yeni yönetimini tebrik için kulübü de bir ziyaret edeceğim. Uğrayacağım, kendileriyle de görüşeceğim. Evet, ben Trabzonspor'a tabii dün akşamki galibiyeti sebebiyle tekrar tebrik ediyorum. İnşallah rövanşı çok daha farklı olacak. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum, teşekkür ediyorum.
AK Parti Genel Başkanı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, büyük bir coşkuyla, büyük bir sabırla erken saatlerden bu yana Sayın Başbakanımızın gelişini bekleyen siz değerli Trabzonlu hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz.